Herkes haddini bilecek. Ahmakça hareketlerden vazgeçeceksin kardeşim. Benim ne olduğumu anlay- anlayacaksınız. Al ulan al. Demek al. Bunların hepsinin hesabını size ödeteceğim lan işte. Ödeteceğim. Nihat'ın ne olduğunu alın. Delikanlı adam suda kız gibi yüzmez. Delikanlı adam suda karate yapar. Allah'ına kurban yarim, al bu canım senin olsun. Ya burada köpekbalığı var mıdır lan acaba? Billah ederim şu sudan bir köpekbalığı çıksın, onu kötek manyağı yaparım ya. İmdat! İmdat! Belanızı. Lan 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 Acun abi yetişin lan! Lan!